Ay, Brawl Stars demişim. Clash of Clans adında bir oyun oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, ben bu oyunu uzun zamandır oynuyorum. Yani uzun zamandır bayağıdır oynuyorum. Yani yaklaşık 1,5 yıl. Bayağı geliştim arkadaşlar. 1,5 yıl böyle değil. Bayağı önceden oynuyordum arkadaşlar. Böyle güzel bir köyüm var. Geliştiriyorum arkadaşlar köyümü, havanlarımı falan basacağım arkadaşlar. Havanım 2 level. Ne lan bu? Hiç gelişik değil. Toplarım 5 yok. Bütün toplarım 7 level. Bu bir 5 kalmış. Bu 5 kalmış. Şuradaki topum 10 level filan. Geliştireceğim arkadaşlar köyümü. Köyümü maxlayacağım arkadaşlar ben. Sonra belediye binamı basacağım. Yani bayağı güçlendireceğim arkadaşlar köyümü. Direkt belediye binasını basmayacağım. Arkadaşlar öyle yani, bu oyunu bilenler vardır, oynayanlar da vardır diyeyim ben size. Yani güzel bir oyun arkadaşlar. Bence oynayın diyorum. Sizlere tavsiyem oynamak. Yani oynamadan bilemezsiniz. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Şöyle altınlarımızı toplayalım. Güzel ya yani. Benim yan hesabım da var arkadaşlar. Şu kulübümüze de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kulübümüzde bayağı kişi yok ama yani var bayağı kişi. Kuzenlerim falan var arkadaşlar. Benim ikinci hesabım var arkadaşlar. Bu benim ana hesabım. İkinci hesabım da şu arkadaşlar. Bir dakika. Şu hesap arkadaşlar. Ziyaret edelim arkadaşlar ikinci hesabımı da. Böyle arkadaşlar ikinci hesabım da benim. Böyle. Biraz güçsüz benim ikinci hesabım. Yani bayağı güçsüz. Neyse arkadaşlar. Şöyle saldıracağım. Aynen öyle. Dur bir dakika. Oğlum X max'mış. Ben hala X almaya çalışıyorum. Bir dakika abi. Biniciler üretiliyor mi? Biniciler. Üretiliyor. Üretiliyor. Tamam. Biniciler üretilsin arkadaşlar. Ben hemen geleyim mi? Biniciler üretilsin. Durun bir dakika arkadaşlar. Hızlandırma yapalım mı? Bir dakika arkadaşlar. Şöyle büyülere gelelim. Bu ne büyüsü arkadaşlar? Saat kulesi iksiri. Bu ne büyüsü? Kaynak iksiri. Satsak kaç lira? Yok lan, satmayalım. Dur şunu kullanalım mı? Bir dakika arkadaşlar. Saat kulesi büyüsünü kullanalım mı arkadaşlar? Şunu tamamlarız arkadaşlar. Kullandım arkadaşlar. Güzel oldu arkadaşlar kullanmamız. Hem şunu şey yapalım. Şunu tamamlarız.
Arkadaşlar o zaman bu köydeki biniciler olana kadar ben diğer köyde maç mı atsam? Yoksa biniciler gelene kadar. Dur diğer köyde bir maç atayım, sonra biniciler gelene kadar ben videoyu durdururum arkadaşlar. Şöyle bir maç bu köyde atalım. Siz de sıkılmazsınız o sıraya kadar. Şöyle. Bu benim ana hesabım bu arada. Bu değil. Bu benim ana hesabım. Şöyle şu adamın köyüne şuradan saldıralım. Şöyle. Güzel. Ya bir şu inşaatçı savaş makinesi yani çok az level ya arkadaşlar, çok sıkıntı. Fazla levelde saldırabiliyorsun da ben bu 5 level yapmadan yıldırım açamam. Güzel ya, bu köyden güzel bir ganimet değil de şey yıldız alırız ya bu köyden, 2 yıldız falan. Yok yok. 2 yıldız aramayız ya, 1 yıldızla 60 alırız. Çok almışız bile. Arkadaşlar bu köyden bayağı rahat bir şeyler aldık. Yani çok rahat abi. Çünkü yani kolay bir köy arkadaşlar. İyi de saldırdım. Oha lan, bir dakika, onu al, onu alın, helal. Onu al sen, helal. Helal, cidden helal. Yok alamadın. Helal değil. Neyse 68 aldık arkadaşlar. Ya kazanırsak zaten çok iyi. Lan hadi. İnternet. Olmaz. Arkadaşlar internet çekti sonunda. Şöyle. Şu oluyor arkadaşlar. Bu yaklaşık 15 dakikaya olur çünkü hızlandırma bastım. Kaç? 27 dakika hızlandırma var ya, çok rahat olur. Lan ben neye bastım? Adamın bana şey yaptığına basmışım. Çık lan çık. Çık hocam. Arkadaşlar benim binicilerim üretilsin. Ben hemen geleyim mi arkadaşlar? Bir dakika arkadaşlar. Şunu sat gitsin. Önemli değil. Neyse arkadaşlar. Benim binicilerim arkadaşlar üretilmesin. Neyse. Bir dakika arkadaşlar. 43 taşa bitireyim mi lan? Yok arkadaşlar, benim binicilerim üretilsin, hemen geliyorum. Arkadaşlar hemen devam edelim. Arkadaşlar binicilerim oldu. Görüyorsunuz ki hızlandırma yaptım arkadaşlar. Hızlandırma yaptığım için biraz taşım gitmiş olabilir arkadaşlar. 201'e düştü taşım. Neyse arkadaşlar hemen saldırı yapalım.
Bu arada arkadaşlar hala video like atmadıysanız atabilirsiniz. Hemen şöyle. Bilmem. Bence olmaz. Bence olur. Olur mu? Yok abi. Şu felaket kulesi var. Kulesi. Felaket kulesi bizi bitirir. Şöyle. Aslında bu köy olabilir ha. Yok abi. Olmaz. Abi benim en azından biraz ganimetli bir köye ihtiyacım var. Hadi abi diğer köye geçelim artık internet. Yok ya. Arkadaşlar iyi bir köy buldum. Yarım saattir arıyorum. Bence iyi. Ganimeti bize göre iyi. Biraz. Bunlar barbarlara yani şeyler barbarlara saldırsınlar. Binicileri sal. Şuraya bir şey at. İyileştirme. Cik atalım. Şöyle. İyileştirmenin diğerini şuraya atalım. Yolla şuraya iyileştirmenin diğerini. Abi yanlış attım. İyileştirmenin diğerini yanlış attım. Hem de çok yanlış yere. Lan oğlum biniciler ölüyor. Oğlum biniciler öldü lan. Abi cidden biniciler öldü. Yanlış yere yanlış iyileştirme attım. Cidden yok böyle bir şey. Lan oğlum barbar kral yen lan şu artık barbar kralı. Okçu kraliçeye de özelliğini basalım. Abi bu köyden benim bir yıldız almam lazım. Ganimeti alıyoruz. Kapıyoruz ganimeti yine. Babalar gibi ganimet geliyor. Güzel ya. Bir yıldız alamasak da güzel ganimeti varmış bu köyün yani. Ben kötü sanıyorum. Ya abi ama benim anlamadığım kupa düştük. Kötü kupa düştük hem de. Güzel köy değilmiş demek ki. Neyse arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay.